Maçı öncelikle Almanya maçından başlamak lazım. Berlin'de oynadığımız maçta ben ondan önceki haftalar çok formdaydım. İyi bir sezon geçiriyordum ve o maçtan beklentilerim çok büyüktü Almanya maçında. Benim açımdan ve takımımız açısından, ülkemiz açısından çok kötü geçen bir maç ve onun ardından da Azerbaycan maçı. Orada da yenilmiştik. Ya moral sıfır diyeyim yani. Ondan sonra geldim, ben çarşamba geldim. Perşembe günü idmanda moralsiz bir şekilde bir futbolcuyla kavga ettim. Ve cuma maçımız var Köln'de. Ben zaten kafa olarak çok iyi bir durumda değildim. Moralim çok kötüydü. Maç 1-1 yanlış değilsem son dakikalarda. Biz zaten gol ararken ben topu aldım, öne vuracağım. Podolski arkadan geldi. Kayarak, yanlış hatırlamıyorsam kayarak beni indirdi. O an maçın içinde yaşanan şeyler işte yüz yüze geldik, işte herkes belli bir şekilde kendini yüksek göstermeye çalışıyor ama o anda Podolski bana küfür etti ve Almanya maçı hakkıyla bir şeyler söyledi ve o anda benim çok gururuma dokundu. Özellikle kaybettiğimiz maçı hatırlattı bana. Ben de işte ya Allah'ın isteği diyeyim yani o sinirle daha fazla bir şey yapmamak için, kırmızı kart görmemek için hızla, videoda da görebilirsiniz, hızla öne doğru koşuyorum. Aslında benim kesinlikle pozisyonum olmayan bir şey. Öyle sinirden öne doğru koşuyorum. Bir anda kendimi karambolün içinde buldum. Top da çok enteresan bir şekilde <laughs> solla vurdum, sağ ayağıma çarparak girdi. Aslında hayatta gol olmayacak bir top. Top kaleye girdi. O an sadece ben kafamda o Podolski vardı ama benim için insanlar sokakta gezdiğim, özellikle Türkiye'de sokakta gezdiğim zaman her zaman bana hatırlatıyorlar o pozisyonu ama benim için olay bitmiştir.